Merhaba arkadaşlar, Araba Delisi kanalına hoş geldiniz. Benim ismim Onur Alp. G T A Racing ikide bir etkinlikte daha karşınızdayım. Etkinliğimizin adı Ford Mustang G T A. Hı. Şu bize oyun oynuyor, şu Fordçu var ya. Bak bak bak. Bitti ki şimdi. Hı. Zaten iki turumuz var. Onu kesin geçerim ben. Bak, bir tane de Cadillac geçti. Hı. Cadillac'ı geçerim, bir sorun değil de. Ford. Belki de şu Cadillac Ford'u geçer. Hadi hadi hadi. İşte bu, geçtim. İlk üçe girmemiz lazım. <clears throat> Şu Disorder'ı ben altıncı yapmam lazım. Bir çarpsam diğer arabalarda onu geçse. Şu an beşinci ama inşallah onu altıda yaparlar. Hı. Hadi şu Max dokuz R'yi de geçelim ya. <clears throat> Arabası neymiş onun? Nissan. Hadi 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 hadi. Bas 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 bas. İşte bu. Diyecektim ki ikinci olduk. Birinci kim? Tesla. Tesla'yı da geçelim bari ya. Miedo. Hiç sevmiyorum bu kahramanı. Bunu. Onu da geçtim. Lan dur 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 dur. <laughs> Alkış yapayım derken.
<clears throat> Ona artistlik olsun gibi arkamıza daha bakalım. Bir bölümün daha sonuna gidelim. Hoşçakalın.